Efendim merhaba. Bugün 21 yaşında çağlar açmış, çağlar kapatmış, yeryüzünden iki Roma İmparatorluğunu ortadan kaldırmış, hakkında Allahu Teala'nın o güzel peygamberi tarafından hadis-i şerif müjdesi ile duyurulmuş güzel bir dededen bahsetmek istiyorum. Hadisler çağlar açmak, çağlar kapatmak, gemileri karadan yürütmek dendiği zaman bizim için imkansız, sadece biraz zaman alır duygusunu bize veren güzel insan. Herkes biliyor. Fatih Sultan Mehmed Han. Haydi gelin arkanıza yaslanın. Ben burada, siz orada Fatih Sultan Mehmed Han'ı konuşalım. Ne olduğunu, bize neler verdiğini, nasıl bir dünya hayali kurduğunu konuşalım. Abonelikleri arttıralım ne olursunuz. Yani hep söylüyorum, sıkıcı. Lütfen değiştirmeyin, kanalı kapatmayın, ya yeter demeyin ama bu işin YouTube'un tırnak içinde raconu bu. Süper teşekkürde bulunan dostlar var. Var olun, dert görmeyin inşallah. Çok teşekkür ederiz. Efendim Fatih Sultan Mehmed Han 30 Mart 1432 tarihinde bir rivayete göre Edirne Sarayı'nda, bir rivayete göre hemen Edirne'nin Yunan sınırının bir adım ötesindeki Dimetoka Osmanlı Yazlık Sarayı'nda dünyaya geldi. Güzel bir Türkmen hanım vardı, Gülbahar Hatun annesi. İkinci Murat da babasıydı. Çok dirayetli, çok azametli, çok dik duran, çok heybetli, sözünü yemeyen ve kimseden korkmayan bir babası vardı. Sultan II. Murat. 1421 tarihinde babası Mehmet Çelebi vefat ettikten sonra 1451'e kadar, yani tam 30 sene boyunca Osmanlı'yı idare etti. 30 yıl boyunca hiç durmaksızın at sırtında cepheden cepheye dolaştı Fatih Sultan Mehmed Han'ın babası. Fatih'in de bakmayın babası kadar dertli, babası kadar cefalı bir hayatı vardır. Babası kadar tahta kalmış, babası kadar at sırtında kalmış ve babası kadar cephede kılıç düşürmüştür. Fatih Sultan Mehmed Han ilk eğitimini babasının nezaretinde, babasının sarayında, Edirne Sarayı'nda görmüştür. Molla İshaklar, Molla Fenariler, Molla Ayazlar, Ankonalı Kryakolar. Bir dakika, bir dakika. Bütün hocaları Molla ile başlarken, Molla Muratlar, Molla Osmanlar, Molla İbrahimler varken Ankonalı Kryako da kim oluyor? Cevap. Fatih Sultan Mehmed Han 7 dil bilir. Bu dillerden birisi İtalyanca, Diğeri Latincedir. Hiç Enes, Latince bilen bir arkadaşın oldu mu?
Yok abi.
Latince bilmek nasıl bir şey? Çok cool bir hareket değil mi? Latince biliyor.
Evet.
Nasıl bir dünyada biliyor? Latince bilen bir adam. Bir adam düşün, Latince biliyor, İtalyanca biliyor, Yunanca biliyor, Keldanice biliyor. Bu Mezopotamya'daki milletlerden biri.
Keldance ne oluyor?
Keldanice'yi öğrenmiş, merak etmiş, öğrenmiş. İbranice biliyor, Arapça biliyor, Farsça biliyor. Ve yaşı 19. Seninle birlikte kahve içiyor bir kafede. Nasıl bir duruşu vardır?
Bayağı cool.
Cool değil mi? İşte bu Fatih Sultan Mehmet'ten bahsediyorum. Veya Fatih 7 tane dil bilen bir adam. Çocukken Latince, Yunanca ve İtalyancayı Vatikan kütüphanelerinde kitap tasnif memurluğu yapan bir İtalyan olan Anconalı Criaco adı verilen bir adamdan almış eğitimini. Yani bir İtalyan hocası da var. Düşünsene, oğlum İtalyanca ve Latince öğrensin diye oğlun, yani senin oğlun İtalyanca ve Latince öğrensin diye eve özel öğretmen getiriyorsun. O zaman sen de cool bir adamsın demektir.
Ha tabii biraz da paralı bir adamım demektir.
Tabii. İkinci Murat'tır işte o da. Oğlu Latince öğrensin, İtalyanca öğrensin diye Vatikan kütüphanelerinde memurluk yapan bir adamı getirtiyor İtalya'dan çocuğu eğitim görsün diye.
Padişah sonuçta o da.
Tabii. Ankonalı Kriako işte bu adamdır. Murat tarafından Edirne'ye davet edilmiş ve Şehzade Mehmet, çocuk Mehmet'in eğitiminden sorumlu hale gelmiş. Mehmet bu Ankonalı Kriako'dan resim yapmayı da öğrenmiş. Resimler yapıyor, büstler yapıyor, heykeller yapıyor. Yani heykel yapmıyor. Buradan heykelci dostlara selam çakmıyorum. Heykel resimleri yapıyor. Yani insan resimleri. Büst mü deniyor, kabartmalar yapıyor. Daha yaşı ufak. 6, 7, 8 yaşlarında ajandası var. Sürekli çiziktiriyor, yazıyor, çiziyor vesaire. Franz Babinger adı verilen bir tarihçinin kitabında anlattığına göre ikili yaşlarda evinden uzaklaşıyor. İkili yaşlarda daha. Bunu annesiyle beraber Gülbahar Hatun'la birlikte Amasya'da valilik yapan abisi Ahmet'in yanına gönderiyor. Bir yıl sonra geri geliyor Edirne'ye. 3 yaşında Edirne'ye geri geliyor. 6 yaşına kadar Edirne'de kalıyor. Abisi Ahmet'in yanından geldikten sonra 3 yılda babasıyla beraber Edirne Sarayı'nda kalıyor. Bu 3 yıl içerisinde eğitimi devam ederken Allah'ım şuraya bak, 3 yaşında gidiyor. 3 yaşında geliyor. 6 yaşına kadar kalıyor. 3 yıl bir sürü ders görüyor. Hocaları eskitiyor. Hocalar buna dayanamıyor. Kaçıyorlar vesaire vesaire. En sonunda 2. Murat, ne olacak bizim bu çocuğun cahilliği, derste görmüyor, okula da gitmiyor, okulda bilmiyor. Allah'ım diyor ve bu çocuğun eğitim hayatından şüphe ettiği için işte İtalya'dan Ankonalı Kriako'yu çağırdığı gibi Diyarbakır Ergane'deki O aralar Diyarbakır Ergani bize ait değil, Akkoyunlu Devleti'ne ait. Diyarbakır Ergani'deki Molla Gürani adı verilen bir Kürt medreselerinin müderrisliğini yapan bir Kürt alimi çağırıyor. Kürt alim. Buna diyor ki eti senin kemiği benim. Ne yaparsan yap ama benim çocuğumu adam et. Aralarında ben ne yaparsam yapayım sakın bana müdahale etme dediğiyle alakalı ön antlaşmayla sanki Fatih Sultan Mehmet'e yani Şehzade Mehmet'e hocalık yaptığıyla alakalı bir takım rivayetler geziyor. Yani Molla Gürani demiş ki döversem bile müdahale etmek yok. Ve nitekim zaten dövdüğüne dair söylemler var. Şimdi buradan eğitimde dayağın yeri vardır'ı Ahmet Anapalı söylüyor. Skandal gibi aptalca yorumlar yapanla olursa yapmasın sakın. Ben öyle bir şey demiyorum. Ben sadece Fatih'le hocası Molla Gürani'nin yaşadığımız günden 560 sene önceki hal ve hareketlerini, hatta 600 sene önceki durumlarını anlatıyorum. Molla Gürani bütün hocaları gittikten sonra Edirne Sarayı'na gelir. Daha yaşı 3'tür 4'tür. Sınıfına girer. Sınıfına girdiğinde böyle koşuşturan bir çocuk görür. Küt diye çarpar Fatih. Yani Mehmet Molla Gürani'ye. Molla Gürani böyle koşuşturan, düz duvara tırmanmaya çalışan, taklalar atan Mehmet'in koltuk altından tutar, havaya doğru kaldırır. Tursun Bey Tarihi Ebu'l-Feth'te Sultan Mehmet'in eğitim hayatını anlatırken bu örneği verir. Koltuk altından tutar, havaya kaldırır. Düşün 4 yaşında bir çocuk sana çarpıyor. 4 yaşında. Benim kız kadar görüyor ya, ufak kız. Senin var ya favorin. O 4 yaşında. O çarpıyor sana. Koltuk altından tutup kaldırabilir misin onu?
Kaldırırım.
Tamam, bu kadar. Tutuyor ve kaldırıyor, diyor ki rahat dur çocuk. Ben senin hocanım diyor. Ve öndeki sediri hafiften fırlatıyor. Ve atmıyor. Götürüp oraya fırlatıyor. Sonra çantasından kitapları çıkartıyor. Bir tane kızılcık sopasını arkasına koyduğu söyleniyor Molla Gürani'nin. Ve ilk dersleri Türkçe. Biz ilk derste ne yaptıklarını biliyoruz. Konuyu biliyoruz. Kaydedilmiş. İlk dersleri Türkçe. İlk konuları dil bilgisi. İlk mevzu fiil çekimi. Zamana göre bir fiili çekmek. Geldim, geliyorum, geleceğim, gelmişim, geliyormuşum. Fiil çekimi. Zamana göre. İlk çektikleri fiili söyleyeyim mi? Dövmek fiili.
Göze bir korku salıyor.
Tabii ben seni ne zaman dövdüm? Dün dövdüm, bugün dövüyorum, yarın döveceğim, her zaman döverim, dövmüşüm, dövüyormuşum. Zamanına göre fiili çektiriyor. Ama hep dövmek fiilini. İlk konuları bu. Molla Gürani Fatih Sultan Mehmed Han'ın hayatına öyle bir girmiş ki adama Fatih aşık olmuş ve Molla Gürani'nin izinden gitmiş. Akşemseddin Molla Gürani'nin gençliğinde hocası ve bir nevi danışmanı. Ama Molla Gürani çocukluğunu bilen ve onu yetiştiren adamdır. Yani hiyerarşiye göre Molla Gürani mi daha ileride, daha büyük, Akşemseddin mi?
Akşemseddin.
Akşemseddin devlet adamı olduktan sonra ama çocukluğu ve yetişmesi o Molla Gürani.
Ha tabii Molla Gürani.
Yetiştirilme dönemi Gürani, padişahlık öncesi biraz ve sonrası Akşemseddin. İki tane büyük adam var hayatında. Molla Gürani ve Akşemseddin. Muhammed Şemseddin isminde Ak. Sakalları bir rivayete göre erken beyazlamış, bir rivayete göre köse olduğu için Akşemseddin denmiş. Öyle rivayetler bulunmaktadır. Sultan Mehmet çok iyi eğitim almaya başlar Molla Gürani'den sonra. Bütün dersleri iyi olur. Çünkü arada şey var. Bu yaptığım var yani.
Dövmek.
Molla Gürani bunu yapmış. Masaya yumruğunu koymuş. Akıllı dur demiş. Adam ol, alırım demiş façanı aşağıya. Şimdi herkes böyle durup hocalar şehzadem şehzadem derken biri masaya vuruyor, akıllı oluyor bir çocuğa. İşte o Molla Gürani'dir. Sonra adım adım yavaş yavaş ilerlerken 6 yaşında babası onu hocalarıyla beraber Manisa Saruhan Sancak Beyliği'ne gönderir. Manisa Saruhan Sancak Beyliği'nde Murat'ın büyük oğlu, Fatih'in de en büyük abisi Alaaddin valilik yapmaktadır. Şehzade Alaaddin. Bugün Bursa'daki Muradiye Külliyesi'nde Şehzade Alaaddin'le Sultan Murat'ın kabirleri aynı türbe içindedir. Alaaddin orada valilik yaparken ve Fatih Sultan Mehmed Han oraya gelmişken vefat eder. Fatih 6 yaşındadır. 6 yaşındadır. Alaaddin vefat eder. Şimdi Manisa Saruhan'a kim gönderilecek vali olarak?
Fatih doğal olarak.
6 yaşında. 6 yaşından 8 yaşına kadar valilik yapar. Tabii bir tek kendisi yoktur orada. Yani tabii hocaları vardır.
Hocaları da orada.
Saruhan Bey'i vardır, Saruca Paşası vardır, Muslihiddin'i vardır, Zağnos Mehmet Paşası vardır. Onu orada yetiştirmekle görevli bürokratlar da oradadır ve genç, genç demeyelim, çocuk Şehzade Mehmet orada Manisa'yı o paşalarla beraber idare etmeye başlar. Aslında o idare etmez. Paşalar eder ama o sanki ben ediyormuşum gibi düşünür. Aslında bu böyle büyük büyük odalarda, büyük büyük salonlarda, büyük büyük adamlarla büyük büyük toplantılar yapıyor. Büyük büyük kararlar veriyor. Bir şehri yönetiyor, orduyu yönetiyor, ekonomiyi yönetiyor, sosyal hayatı yönetiyor ve henüz 6 yaşında.
Ben bunu vay be bizim atalarımız da ne biçim atalarmış falan anlamında övünelim diye söylemiyorum. Bunun açıkçası övünülecek bir tarafı da yok. Bu sadece bir travma. Çocukluğunu yaşayamamış, bütün duyguları burada kalmış bir çocuğun travması. Eğitimini tamamlamış. Osmanlı tarihçileri diyor ki bakın az evvel bir sürü şey söyledim. 7 tane dil biliyor dedim. Matematik uzmanı, fıkıh uzmanı Hızır Bey'den fıkıh alıyor. Yani bugünkü anlamda hukuk eğitimini alıyor. Ayasofya'nın minaresini çeviren Hızır Bey sonraki zamanlarda Fatih Sultan Mehmet Han'ın verdiği yanlış bir karardan dolayı Fatih'in kolunun kesilmesine hükmedecek olan Üsküdar Mahkemeleri baş hakimi, yani o günkü adıyla kadısı Hızır Bey, Fatih Sultan Mehmet'in matematik hocası ve hukuk hocası. Edebiyat dersi alıyor, tarih alıyor, sosyoloji alıyor, inanılmaz bir biçimde eğitiliyor. Bunları yaparken bir de Manisa'yı yönetiyor. Müthiş bir çocuk. Fakat Osmanlı kaynaklarında işin içinde Oruç Bey tarihi, Hoca Saadettin'in Tacü Tevarih kitabı, Aşık Paşazade'nin Tevarihi Ali Osman kitabında bu ve buna benzeyen bir takım sözlerin söylendiğini duydum. Diyorlar ki o günkü insanlar, ya bu çocuk da tam olarak eğitim almadı. Böyle yarım yamalak, yalap şap eğitim aldı. Abisinin gölgesinde kaldı. Alaaddin varken Mehmet'e de kalmaz bu tahtlar dendi ve Mehmet çok iyi eğitim almadı. Ne olacak bu çocuğun hali derlerken Romalı tarihçi Krotovilos ve Romalı tarihçi, diğer Romalı tarihçi Andronikos'un kitaplarında, fethi anlatan kitaplarında Fatih Sultan Mehmet Han'ın şahsi özelliklerini baz aldıkları, konu aldıkları bölümde 7 dil bilen, dönemin en iyi, dönemin en çok okuyan sultanı olarak anlattıkları Fatih Sultan Mehmet Han'dan dünyanın gelmiş geçmiş en alim adamı olarak anlatırlar. Bu nasıl bir eğitim? Wow derler. Osmanlı'nın ya bu çok iyi bir eğitim almadı. Abisinin gölgesinde kaldı. Yazık lan bu çocuğa. Yalap şap bir eğitim aldı dedikleri Sultan Mehmet, yani Fatih, Avrupa kaynaklarına göre wow nasıl bir eğitim aldı, ne kadar muhteşem bir adam oldu. Avrupa ile Osmanlı'nın eğitim düzeyinin bir çocuk üzerindeki vücut bulmuş, somutlaşmış hali budur sevgili dostlar. Eğitim aldı ve bu eğitimin sonrasında Manisa Saruhan Sancakbey'i vali olarak, bu arada Manisa Saruhan Sancakbeyliği veliahtlık makamıdır. Yani pek çok yerde şehzadeler pek çok şehirde görev yaparlarken Orada padişah olmaya aday, padişah olmadan bir adım önceki namzet, padişahlığa namzetlerin valilik yaptıkları yerdir. Saruhan Sancakbeyli. İşte o bölgede yaptıktan sonra 2 yıl sonra babası 1444 tarihinde, yani Fatih Sultan Mehmed Han 12 yaşındayken Avrupalılarla Edirne Segedin Antlaşması'nı imzaladı ve ben artık tatil yapacağım, emeklilik hayatına ayrılıyorum deyip 12 yaşındaki oğlunu 6 yaşından beridir. 6 yaşından beridir. Bir kaynağa göre de 8 yaşından beridir. Bir kaynak Franz Babinger, Abdülhamit Han döneminde yaşayan Avrupalı tarihçi Franz Babinger'e göre 6 yaşında, Nikolay Yorgan'ın Büyük Türk Fatih kitabını anlattığına göre 8 yaşında Manisa valiliğine başlayan Fatih Sultan Mehmed Han 12 yaşında, yani valilikten 6 yıl sonra veya 4 yıl sonra babası tarafından Osmanlı tahtına çıkartılmıştır. Şimdi 12 yaşında bizim evlerimizde yaşayan çocukları görüp ulan bunun nesini tahta çıkartıyorsun? Kardeşim bu ne sorumsuzluktur? Devlet böyle bir çocuğa verilir mi demeyin sakın. O çocuk en iyi alimlerden en iyi eğitimi aldıktan sonra 6 yaşından ya da 8 yaşından itibaren bir şehri idare ediyordu. Senin ey sevgili dost ya da benim evimizde bizim baktığımız, biz ekmek götürmezsek aç kalacak olan çocuklarımız gibi değil. 8 yaşından 12 yaşına kadar valilik yapan bu çocuk 12 yaşından sonra padişahlığa geçmiş. Padişahlığa geçtiğinde Pokemon oynamıyor. Ya da ne bileyim cep telefonundan çizgi film seyredip oyun oynamıyor. Tam 4 yıl hayatının, 12 yıllık hayatının 3'te 1'i valilik olarak bir şehirde geçmiş. 4 yıl bir şehri idare ettikten sonra 12 yaşında tahta çıkıyor. Osmanlı tahtına. Bu evet yani 12 yaşındaki bir çocuğu 6 yaşından ya da 8 yaşından itibaren valilik yapıyor olsa da, hayatının son 4 yılı valilikle geçiyor olsa da 12 yaşındaki bir çocuğu tahta çıkartmak sorumsuzluk olabilir. Ben de öyle düşünüyorum. Ancak o öyle değil. İkinci Murat Sırplarla, Eflak'la, Boğdan'la, Podolya'yla, Lehistan'la, efendim Macarlarla, Macaristan'la, yani Avrupalılarla ve Balkan devletleriyle 10-12 tane devlet var bunların içinde. Edirne Segedin Antlaşması'nı imzalar. Bu antlaşmaya göre 10 yıl boyunca Osmanlı Devleti Avrupa'ya veya Balkanlara, Avrupalı ya da Balkanlı devletler de Osmanlı'ya vurmayacaklar. Karşılıklı olarak bir ateşkes antlaşması yapılmış. 10 yıl boyunca bir savaşmazlık antlaşması. Fatih Sultan Mehmed Han bu antlaşmanın ardından tahta çıkartılıyor. Yani babası 12 yaşında tahta çıkarttığı oğlunun aslında Gelecek 10 yılının garantisini aldıktan sonra oğluna 10 yıllık bir savaşmazlık, savaşsızlık süresi verdikten sonra çocuğunu tahta çıkartıyor. Fakat 12 yaşındaki bir çocuğun tahta çıkmasını kabul etmeyen Çandarlı Halil Paşa ve onun etrafındaki yaşlı paşalar ortalığı karıştırmaya Fatih Sultan Mehmed, çocuk Fatih demeyelim, çocuk Sultan Mehmet'i tekrar Manisa'ya gönderip yazlıkta tatil yapan Murat'ı tekrar başkente, orduların başına getirmek için uğraşmaya başlamıştır. Tam bu esnada Edirne Segedin Antlaşması adı verilen 10-12 devletle ve milletle yapılan antlaşmayı Macaristan Kralı Naibi Hünyadi Yanoş der ki, biz Osmanlı ile bir antlaşma imzaladık fakat antlaşmalar insanlarla yapılır. Osmanlı insan değil, Osmanlı barbar bir millettir. Onlarla yaptığımız antlaşma geçersizdir. Aslında şerefsiz, aslında bu pis herif Osmanlı tahtında bulunan bir çocuğun varlığından yararlanmak, Osmanlı'yı gafil avlamak, Osmanlı'yı amatör ve tecrübesiz bir çocuğun hakimiyeti altında bulunan ordularla savaşırken yenmek için Segedin Antlaşması'nı yok farz ettiler. Bunun üzerine ve dediler ki biz bu antlaşmayı kabul etmiyoruz ve Osmanlı'nın üzerine yürüdüler. Bunun üzerine Çandarlı Halil Paşa Fatih Sultan Mehmet Han'ın padişahlığını istemedi. Geri dönmesini istedi. Murat'ın da tahta çıkmasını istedi. Fakat Sultan Mehmet dönmeyecektir. Sultan Murat da geri gelmeyecektir. Bir şey yapmalıydı. Tam bu esnada ders kitaplarında ve bize anlatılan bir biçimde Fatih Sultan Mehmet Han babası 2. Murat'a bir mektup yazar. Baba der mektubun sonunda, düşman üzerimize geliyor, kötü bir haldeyiz, bizi yenebilirler, benim tecrübesizliğimden yararlanmak istiyorlar. Bu yüzden sana emrediyorum. Ben padişahsam sana emrediyorum, ordunun başına geç. Yok hayır, ben padişah değil, sen padişahsan görevini yap, ordunun başına geç der. Der mi? Vallahi biz dediğini duyduk. Bize böyle öğrettiler. Aslında dememiştir. Aslında Sultan Mehmet bir mektup yazmıştır babasına. Fakat o mektup bu mektup değildir. Ben padişahsam sana emrediyorum, gel ordunun başına geç. Yok, sen padişahsan görevini yap, gel ordunun başına geç. Mektubunu Fatih Sultan Mehmet yazmamıştır. Başka biri Fatih'in adıyla yazmıştır. Bu arada Sultan Mehmet de bir mektup yazmış babasına ama o mektubun içeriğinde bu yok. Bambaşka bir mektup var. Şehzade Mehmet babasına ne yazdı? Hangi çağrıda bulundu? Bunun üzerine Şehzade Mehmet'in çağrısı üzerine Sultan Murat ne yaptı?
Geri döndü mü? Çandarlı Halil Paşa'nın bu baba ile oğul arasındaki problemdeki katkısı nedir? Haydi gelin bunları haftaya konuşalım. Allah fırsat ve ruhsat verirse bir sonraki programda Fatih Sultan Mehmed Han'ın hayatını anlattığımız ikinci bölümde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.